Merhabalar gençler. Üslü sayılar konumuza biraz daha vites arttırarak devam edelim artık. Yukarıdaki çuvalda bulunan 7,5 çarpı 10 üzeri 4 gram kuru fasulye. Yani bakın şuradaki kuru fasulyeden bahsediyor. 5 çarpı 10 üzeri 2 gramlık paketlere eşit olarak paylaştırılarak satışa sunulacaktır. Yani şu küçük paketlere paylaştırılarak artık kaç paket çıkarsa oradan satışa sunulacakmış. Her paket 8 liraya satıldığına göre paketlerin tamamının satışından kaç lira elde edilir diyor. Öncelikle benim kaç adet paketimin olacağını bulmam lazım. Daha sonra o bulduğum paket sayısını 8 liraya satacağım için her bir paketini 8 ile çarpıp kaç para elde edeceğime ulaşmış olurum. Şimdi öncelikle 7,5 çarpı 10 üzeri 4'ü şuraya alalım. 7 tam 10'da 4 çarpı 10 üzeri 4. Özür dilerim, 10'da 4 değil, 10'da 5. Şöyle yaptık. Tamam. Şimdi gençler beni çok iyi dinleyin. Burada çok önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Aslen şimdi anlatacağım kısım bilimsel gösterim içeren kısım. Bilimsel gösterimden ortalama her sene bir tane net soru, birkaç soru da bilimsel gösterimle bağlantılı sorular geliyor. O yüzden bilimsel gösterimde şimdi yapacağımız oynamaları çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bakın ben virgülü burada sağa doğru bir basamak kaydırırsam benim sayım 75 oldu mu gençler? Evet. Peki 7,5'ten 75'e geçtiğimde benim sayım otomatikman ne oldu? Arttı. Peki benim sayım artarsa üssüm ne olacak? Burada ters orantı var. Azalacak gençler. Bir basamak kaydırdım. Bakın dikkat edin. Sayı arttıysa üst azalacak. O halde bir basamak kaydırdığım için üstünü bir tane azaltıyorum. 75 çarpı 10 üzeri 3 olarak elde etmiş oldum. Şimdi baktım 75 sayısı böyle kalabilir. Ne yaptı bir de? 5 çarpı 10 üzeri 2 gramlık paketlere mi parçalayacaktık? Elimdeki benim şu an toplam kuru fasulye miktarı bu. Toplam kuru fasulye miktarını bölmek istediğim paketlere yani paylaştırmak istediğim paketlere bölersem, paketlerin miktarına bölersem elde neyi edeceğim? Evet. Kaç paket kuru fasulyemin ne olduğunu elde etmiş olacağım. Bakın burada 10'un şu kübüyle şu 10'un karesi direkt gitti arkadaşlar. 75'i de 5'i sadeleştirdiğiniz zaman kaç kalır? Evet, sesinizi duyar gibiyim. 15 diyorsunuz. Bravo. Buradan da 15 kaldı. Yani işin özü 15 çarpı 10 üzeri 1 gramlık paketlere biz bunu eşit olarak dağıtmışız. Yani bu kadar elimde paket. Peki her birini kaç liraya ben satıyordum bunların? 8 liraya. Yani 15 çarpı 10 üzeri 1 çarpı 8 mi olacak benim elde ettiğim gelir? Evet. 8 kere 5 40, 40'ın sıfırı elde var 4, 8 1 8, 120 çarpı 10 üzeri 1 olarak ben elde ettiğim gelirimi bulmuş oldum. Bakıyorum şimdi. Bir kere 120 yani 1 ve 2'li bir şık olacağı aşikar. Cevap ya Adana ya Ceyhan. O halde benim Bursa ve Denizli elendi gençler. Şimdi bakıyorum 1 tam onda 2, 1 tam onda 2. O halde benim bunu 1 tam onda 2 yapmam lazım. Peki burada virgülü basamağı şimdi ben kaç basamak öteleyeceğim? Bakın 1, 2. Buraya mı geldi virgül? Evet. 1 tam 10'da 2. Sayı 120'den 1 tam 10'da 2'ye mi geldi? Evet. Sayı azaldı mı? Evet. Yani bakın benim sayım azaldı. Kaç basamak kaydırdım? 2 basamak. O halde şimdi sayının üstünü kaç basamak arttıracağım? 2 basamak arttıracağım gençler. 10 üzeri 2 basamak arttırdığım zaman 3 oldu. 1 tam 10'da 2 çarpı 10 üzeri 3 benim cevabım olmuş oldu. Ceyhan. Bakın bilimsel gösterimlerde virgülün kaydırılması çok önemli arkadaşlar. Bu kısmı durdurun, durdurun, bir kez daha dinleyin. Ben yine çözeceğim sorularda bu kısımları ayrıntılı olarak vereceğim. Daha güzel nitelikli sorularda da bunları anlatacağız. Bilimsel gösterim çok önem veriyorum. Çünkü geleceğini çok iyi biliyorum. Karşılaşacaksınız. Bu soruları kaçırmayalım gençler. Çalışmalarınızı aksatmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.